Her muhteşem hikayenin, hatta dürüst olalım, kendi hayatlarımızın tam kalbinde bir tereddüt anı yatar. Hani o her şeyi değiştirebilecek o büyük beklenen fırsat kapıyı çaldığında karşılaştığımız o tereddüt anı. İşte bugün tam da o anı, yani maceraya çağrının tarafımızdan reddedilişini masaya yatırıyoruz. Hayatınızı değiştirecek bir fırsat ile karşılaşıp hayır dediğiniz anları hatırlıyor musunuz? Belki o reddettiğiniz bir iş teklifi, belki de her şeyi ardınızda bırakıp bambaşka bir şehre taşınma fikri, yeni bir aşk, yeni bir iş. Ya da sadece kalbinizi hem heyecanla hem korkuyla deli gibi çarpıtan o büyük risk ama hayallerinizi süsleyen o büyük risk. İşte o an, o bir anlık duraksama, bugünkü yolculuğumuzun tam da başlangıç noktası. Şimdi bu ilk tepkiye, yani o meşhur hayır anına bir başarısızlık olarak değil de bambaşka bir gözle bakacağız bugün. Aslında bu bilinmeyene karşı verdiğimiz en insani, en anlaşılır tepki. Çünkü her macera aslında konfor alanımızın kapısının izinsizce çalınmasıdır. Sanılanın aksine kahramanlık hikayeleri genellikle dev bir evetle başlamaz. Tam tersi çoğunlukla bir hayırla başlar. Düşünsenize, Luke Skywalker başta o çiftlikten ayrılmak istememişti, değil mi? Ya da Frodo o küçücük yüzüğün nasıl da devasa bir yük olduğunu hissetmemişti. İşte bu ilk reddediş onları zayıf yapmıyor. Tam aksine onları bizim gibi, yani insan yapıyor. Bu neredeyse bütün büyük efsanelerin ortak noktası. Macera demek düzenin bozulması demek. Reddetmek o düzeni korumak için çalışan bir içgüdü. Kahramanın iç sesi adeta şöyle bağırıyor. Ben buna hazır değilim ya da hayır, bu yük benim için çok fazla. Campbell'ın bu sözü meselenin tam da kalbine iniyor. O hayır var ya, aslında sadece bir maceraya söylenmiş bir kelime değil. Bu kendi potansiyelimize, yani olabileceğimiz o daha büyük, daha bilge insana dönüşme fırsatına söylediğimiz bir hayır. Gelecekteki kendimizi reddetmek. Peki ama neden? Neden bu reddediş bu kadar yaygın, bu kadar evrensel? Neden o büyük fırsat kapımızı çaldığında ilk tepkimiz içgüdüsel olarak bir adım geri atmak oluyor? Gelin Campbell'ın işaret ettiği o psikolojik nedenlere biraz daha yakından bakalım. Bilinmeyenin korkusu, sorumluluk duygusu, yetersizlik hissi, mevcut durumun rahatlığı, görevin boyutunun imkansız gözükmesi. Bu maddelerin hepsi ne kadar tanıdık geliyor, değil mi? Aslında hepsi iki temel duyguya çıkıyor. Korku ve konfor.
Bilinmeyenden korkuyoruz, başarısız olmaktan, yetersiz kalmaktan, sorumluluklarımızı aksatmaktan ve tüm bu korkular bizi nereye itiyor? Mevcut durumumuzun o sıcak ama bir o kadar da sıkıcı rahatlığına. İşte şimdi konunun biraz daha karanlık, biraz daha ciddi bir tarafına geliyoruz. Campbell'a göre o hayır demenin çok ağır bir bedeli var. Kahramanı güvende tutmak yerine onu çok daha kasvetli bir yola sokuyor. Tablo çok net. Sol tarafta macera, gelişim, potansiyel. Sağ tarafta ise bir hapishane. Campbell'ın en sarsıcı tespiti de bu zaten. Reddedilen çağrı bizi korumaz. Tam tersine hayatımızı anlamsızlaştırır. Bizi kendi hikayemizin kahramanı yapacakken bir kurbanına dönüştürür. Potansiyelimiz içimizde kilitli kalır ve sadece bizim dünyamız değil, çevremizdeki dünya da yavaş yavaş solar. Campbell'ın kullandığı metaforlara bakalım. Çorak ülke, taşa dönme imgesini kullanmıştır. Taşa dönme ne demek? Tıpkı arkasına baktığı için bir tuz dağına dönüşen Lut'un karısı gibi der. İlerlemeyi reddeden kişi için. Evet ama durun, paniğe gerek yok. Hikaye burada bitmiyor. İyi ki de bitmiyor. Çoğu zaman kahraman istese de istemese de kaderine doğru bir şekilde itilir. Yani reddetmek bir son değil, bir durak. Genellikle sadece bir erteleme. Peki kahraman hayır dediğinde tam olarak ne olur? Hikaye durur mu? Mümkün değil. Tam tersine evren sesini daha da yükseltir sanki. Bazen bu reddediş öyle bir kriz yaratır ki artık harekete geçmekten başka hiçbir seçeneğimiz kalmaz. Bazen de tam çaresizlik anında karşımıza bilge bir rehber çıkar. Bize yolu gösterir. Dünya korkup geri çekilenler tarafından değil, tüm korkularına rağmen o adımı ileri atanlar tarafından kurtarılır. Onlar tarafından inşa edilir. Her büyük değişim o cesur evetlerle başlar. Hayırlarla mı sizce? Peki bu anlatımı tamamlarken sizi bu son soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Bir düşünün. Hayatınızın bir döneminde hangi büyük maceraya hayır dediniz? Ve kim bilir belki de o çağrı kapınızda bir yerlerde hala cevaplanmayı bekliyordur.